Herkese yepyeni videodan merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Metin. Bugün sizlerle okçu nasıl oynanır? Okçunun üçlü 5'li nerf yediği komboları nasıl olmalı? Birebir VS'lerde ne yapmamız lazım? Ve kaçma yöntemleri de anlatacağım elimden geldiği kadarıyla. Üçlü 5'li nerf yediği arkadaşlar zaten olması gereken oldu. Tamam, bu benim için de çok güzeldi. Hani KS'lerde uzaktan vurup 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 alabiliyorduk. Ya da VS attığımızda adam ilerlesi bile ta 50 metre gittiği kadarıyla 3 5'limiz değiyordu. Ya bu normalde oyunun bir açığıydı, bir bug'ıydı. Şimdi adama bunu düzeltti, hemen kötü oldu. Böyle bir şey yok.
This is the future.
Hani okçu player olan insan bunu çok fazla aldırış etmez. Çok kişi yok okçu oynamaz artık şöyle bir. Kardeşim sen oynayabiliyorsan bugsız da oynarsın. Hani oyunculukla player'in arasındaki ince bir çizgi var arkadaşlar.
Evolution.
İşte o player'lık olan adam her türlü şikayet etmez, oyun devam eder.
This is the future.
Ben işte böyle bir video hazırladım. Umarım hoşunuza gider. Onun yanı sıra arkadaş çok fazla uzatmayayım. Geçelim bakalım videoya.
Evolution.
Şimdi abi eskiden şuradan şu mesafeden bile adama 5 lok gidiyordu. Bakın bu oyunun şeyi değildir. Bu bir bug'tır. Hiçbir MMORPG'lerde buradan adam 5 lok gitmez. Bak benim işimi de yarıyordu. Ama çoğu zaman arkadaşlar MMORPG, şimdi MMORPG'lerde hiçbir şekilde şu mesafeden 5 ok değdiremez. Bu oyunun bir bug'ıydı. Bug'ını düzelttiler. Şimdi bunun yüzünden oyunu aslında çok okçu var. Arkadaşlar player'lıkla oyuncu arasında çok büyük bir fark vardır. Oyuncu herkes olabilir ama player herkes olamaz. Şimdi öyle bir algı var ki, tamam mı? Hani çok kişi böyle okçuyu bırakıp şey döndü. Asist döndü. Oynamadıkları için. Abi ben oynayabiliyorum ki. Ben yıllardan beri 17 yıldır bu işi hani hem bu işi yapıyorum. Hani 17 yıldır bu oyunu oynuyorum yani. Ben hiçbir MMORPG'de şuradan 5 dokun değdiğini görmedim yani. Bizdeki mantık nedir abi? Bak o bir sürü skill'lerimiz var. Şöyle abi, tamam mı? Yakında dibine gireceksin. Kaçıyor mu abi? Bak bu adamı kilitliyor bunlar.
This is the future.
Alan skill'lerimiz. Adamı donduruyor.
Human error.
Etkisinden çıktı mı abi? Thunderbolt'u at abi, tamam mı? Kilitlesin.
Kilitlendi mi? Vur. Kilitlenmedi mi? Ice'ını at. Yavaşlar. Hemen önüne geç. Üçlü beşli vur abi. Baktı o da mı olmadı? Hemen şöyle mantarı koy. Şöyle bir sersemlesin. Olduğu yere kalsın. Sen de vur. Bunlar şimdi videoda görsel olarak da gösterdim sizlere arkadaşlar nasıl oynandığını ettiğini. Ya bence hani oynaması bilen insanlar zaten hiçbir şekilde ağzını açıp ses etmez. Ki ben de böyle bir video çekme gelişimi buldum. Hani oyunculukla player'ların arasındaki farkı göstermek istedim sizlere. Hani makro makro ıvır muhabbete geçin arkadaşlar gerçekten. Bakın ben her videomda bütün kamera full elim odak çekiyor. Sesleri mesleri her şeyi duyun abi. Tamam mı? O yüzden gelip muhabbet sıkıntı yaratmayın hiç. Bu şekilde ilk adım bu şekilde abi. Bakın hemen skill'lerimi daha önce gösterdim bunları. 85 Fatal Shot. Seri bir skill arkadaşlar ve cooldown'u var. Dolduğu zaman daha fazla vurduruyor. Arkadaşlar dondurma skill'i. Bakın ben bunu demin söylemeyi unuttum. Dondurma. Adam kaçıyor mu? Vur bunu tamamı, donsun bu. 2-3 saniye. Gir hemen 5-3'lüye. Vur abi. Kaçamaz hani, çıkamaz zaten bu oyunda def eksikliği olduğu için adamın senin karşında dayanma imkanı yok. Ondan sonra abi işte hemen gelelim diğer skill'lere. Bak Thunderbolt abi kilitliyor. Forced Arrow abi yavaş yani donduruyor, yavaşlatıyor. Ondan sonra mantar 75 sersemletiyor, yavaşlatıyor. Aletten damage veriyor. Yani ondan sonra alan skill'lerimiz bakın. Sticky Bolt direkt donduruyor. Arrow Shower direkt yavaşlatıyor böyle arkadaşlar, hani sersemletiyor. Zaten bir sürü skill'ler var. Sizin oyunculuk kabiliyetiniz geniş ve yüksek olsa bu skill'lerle abartısı diyorum sizler arkadaşlar. Birebir VS'lerde ya da şeylerde almama gibi imkanınız yok. Bakın ben VS diyorum. Slot demiyorum. Tamam mı? Slot'u anlatacağım. Eskiden slotta abi adam BP buradan geliyor. Sen buradan 5'te bir koyuyorsun. 5-5 vuruyorsun. Adam sen slot alamıyorsun. Şimdi bu gidince mecbur dibine girmen lazım. BP senden yüksekse slot senden alıyor. Tamam slotu karşı bir şey diyemem. Hani bak ne diyorum ben? Benim için de iyiydi. Şimdi hani bu yanda benim için de iyiydi. Sadece slotlarda falan gerçekten bazı çok sinir olabiliyor insan. Ama dediğim gibi bu oyunun bir bug'ıdır arkadaşlar. Bu bug yüzünden tamam mı? Düzenlenme düzenlenme şimdi düzenlendi. Hani olması gereken oldu aslında. Hemen her şeyi bok atıyorsunuz, lek atıyorsunuz. Oynaması yok abi böyle bir şey. Bu şekilde abi. Şimdi ben sizlere görsel olarak göstereceğim. Direkt geçeyim bir CZ'ye bakayım adam varsa. Direkt sizlere görsel olarak göstereceğim anlatımlı olarak abi. Hadi bakalım. Şimdi abi Jutsu var, tamam mı? Bir dondurma atıyorum. Yemedi.
Şöyle bir ice attım. Şöyle bir kit attım. Bu her attı şimdi sersemleyecek. Sersemledi abi gördüğünüz gibi. O bana damage veremez şimdi. Hemen 3-5'li yanışıyorum. Tek skill'lerimle abi şöyle knockout ediyorum. Gördüğünüz gibi. Hani ağlama gerek yok. Bak can potu bile basmadım yani. Bu kim? Priest. Bununla biraz uğraşacağım. Anlatacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi bu adam böyle giderken bu adamı yine bir dondurma atıyorum. Lan bir tutsana be. Yavaşlattım. Yine kitleme attım, yemedi. Alan atıyorum üzerine. Dondu. Gördünüz mü arkadaşlar? Donmadı. Ha? Donuyor gibi oldu. Bu parti başkanı ama bizi birazdan yerler. Şöyle hemen bir loop atayım da. Yine bir kit attım. Yine kilitlenmedi. Arkama bakıyorum. Kimse yok. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl şey yapacağız biliyor musun? Şöyle skill bana karıştırdım. Dondurması tekrar verdim. Hemen CC'mi alıyorum. Etrafa bakıyorum bir yandan. Yani istediğiniz türlü her şekilde şey yapabilirsiniz. Yine kit attım. Yavaşlattım. Körünü verdim. Şu an o sadece dönüyor. Öldüremem zaten de. Öldürmek için yapmıyorum arkadaşlar. Anlatmak için yapıyorum. Bak eli düştü şu an. Hemen 3-5 dibine giriyorum abi. Hemen kaçıyorum bu şekilde. CC'mi aldım. Bu şekilde de kaçıyorum yani gördüğünüz gibi. O niye bana oynamadılar? İçerik yani arkadaşlar. Mantıklı anlatmak istiyorum şu an. Şimdi abi eskiden şuradan mob'u vurduğumuzda 5'li 5'li vuruyorduk. Şimdi artık birazcık daha yakına girmemiz lazım. Bundan çok şikayet ediyorlar. Ya KS olaylarını arkadaşlar. Yani ben de çok hoşuma gidiyordu uzaktan vurup da kutu almak. Ama şimdi arkadaşlar hani oyun gerçek haline dönünce bu olay artık bitti. Ya çok da fazla şey yapmamak lazım. Artık hani baba itemi olan da hani hiç item olmayan da itemi kafa tutuyor abi. Hani adam 65 level, hatta hatırlarsınız Lizardman'da adam benden 10 level düşük gelip benden kutu alıyor makroyla. Tutuyor uzakta çat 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 vuruyor diye. Yani oyunun düzeni dönmesi aslında bir nebze bu makrocuları önledi. Çok güzel oldu aslında. Çok hoşuma gitti baba benim. Ben her türlü oynuyorum zaten bu oyunu. O yüzden Olay bu yani. Bakın bir daha gösteriyorum. Eskiden buradan vurduğumda bak S bile girmiyor artık. Faaliyet veriyor, görüyorsunuz mu? Eskiden ben buradan vuruyordum. Bak şuradan birli gidiyor. Normalde buradan 5'li atabiliyordum ben. Bu mesafede 3'lü gidiyor. Biraz daha yakından 5'li vurabiliyorum. Olay bu abi. Devam. Şimdi arkadaşlar burada bir tane varıyor. Bir tane okçu var. Şimdi şuna bir mana atıyorum. Şöyle mantar ama yemedi. Dondurma attım ona. Yemedi yine. Allah öldük. Lan can potu şey demiş. Ne oldu o? Okçu kaçtı mı? Gel gel. Şimdi bakın arkadaşlar, bu adamı nasıl oynayacağım biliyor musunuz mu? Biraz daha doldurayım canımı. Şimdi ona bir kör attım abi. Bir kritik attım. Bir dondurma attım. Bir skill'leri karıştıracağım şimdi. Öldü o. Bu şekilde abi. Ya illa böyle uzaktan vurmaya gerek yok yani. Demek girdiğimde de alırdım onları ama sağ tıkta şey yokmuş. Adı siz getirin. Jutsu var. Jutsu demin kesmiştik ama. Şimdi silah atıyor ama gerek yok abi. Falcon attı lan. Yok mu Vixen kıtlamamız? Evet arkadaşlar, bir tane okçu var şimdi. Şu zımbırtı. Gel buraya. Şuna bir dondurma atacağım. Dondu mu lan o? Bak. VS geliyor abi Blue Wing'le. Gel bakalım. Gel Satir, sen de atalım VS. Arkadaş şöyle bir şey var. Yani senin dibine girmek zorundalar abi. Siz rahat olun yani. VS'lerde bu şekilde. Keseceğim bunu ya. Şimdi arkadaşlar bak, bir tane mantar atıyorum. Bunun için çekeceğim onu. Ah, dondurma mıydı? Şu mantarını çekmem lazım onu.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nice. Aynı bu şekilde oynuyoruz. Hani bahane atmayın yani, bahane atmayın. Yok öldüremiyorum, yok şöyle yapamıyorum. Okçu bitmiş. Yok abi. O BP'de itemli yani, o basit bir adam değildi. Gerçekten söylüyorum. Bu şekilde abi. Evet arkadaşlar, şimdi videoları da izlediniz. Yani hani okçunun aslında hani öldü, bitti, yok oynanmaz dediklerine size aldırış etmeyin. Oynayan herkes oynayabiliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sadece skill kombinasyonlarını iyi kullanması lazım. Ve hiçbir zaman şimdi arkadaşlar her zaman birebir VS'lerde ya da birebir herhangi bir adamlara karşı gidiyormuş, ok atın geri kaçın. Ok atın geri kaçın. Ok atın geri kaçın. Adam size doğru geliyor derken tamamı bir an geri gider. Baktınız kaçıyorsunuz zanneder ve sizin peşinize gelir. O sırada da bir tane daha 85 vurup zaten dibiniz gelmiş olur. O sırada hemen 3'ü 5'e girdiği zaman zaten o adamın ayak durma şansı olmaz. Yani bir nevi bu şekilde yani arkadaşlar. İtemlerim şu şekilde. 8 Rogue Heavy Plate setlerim var. 8 Vixen'im var. Ranger billerim var. Belt of Agility 2, Ranger Pendant. Bir tane artı bir Ranger Enlik. Bir tane de 0 Ranger Enlik. Bu hesap çok ultra bir hesap değil arkadaşlar. Ama aman bir hesap değil. Ya zaten bu hesaptan kat kat üstün hesaplar var. Yani hani ben bu hesapla yine ayakta durup birçok kişi kesebiliyorum ve satabiliyorum. Hani çok işime yarabiliyor yani. O yüzden birazcık da player'lık önemli. Hani oyunculuk herkeste var ama işte bu player'lık dediğimiz ince çizgi çok farklı bir olay. O player'lık senin oyun yöntemin ve oyundaki adamlara karşı stratejini belirler. Her zaman dediğim gibi yani öncelik siz değil, öncelik rakip abi. Vurun ve kaçın. Vurun ve kaçın. Vurun ve kaçın. Ve skill sekme olayları da çok azdır yani. Bir kere vuruyorsunuz ya kaçıyorsunuz direkt. Bu maksat arkadaşlar, neden FB kullanıyorum? Çünkü full anti def'im. Anti def olduğum için de zaten oyunu biliyorsunuz 9'lar çok fazla yaygın değil ve 8 düzeyde gidiyor oyun. Bu maksatla 8 benim hem atağımı yönlendiriyor. Vixen 8'den AP kazanıyorum. İç takımdan da anti def'im oluyor. Şu an SC'ler basılı. Birazdan şunları hemen eritip geleceğim. Abi şu an düz 2.36 AP'm var. 971'de def'im var. Yani hesap bu şekilde. Bende kat kat üstün hesapları var. Yani oynadığımız ya da vs attığımız insanlar bizlerin defansları falan benden daha fazla. Çünkü neden FB setim var. Def almıyorum buradan. Buradan sadece AP alıyorum. Yani bu maksat arkadaşlar çok da fazla abartmaya gerek yok. Çok da insanları boğmaya sıkmaya gerek yok. Bu oyunu oynayan her türlü oynuyor abi yani.
Yani bu kadardı diyecek olduklarım. Bilmek istediğiniz farklı bir şeyler varsa abi yazabilirsiniz. Yine onunla ilgili bir video çekebilirim. Bir de arkadaşlar bir K takipçi olmamız lazım seriden. Hani içeriklerimi yararlı buluyorsunuz. Hani hafiften bir keyif alıyorsunuz. Bence abi bir şeyi takip hak ediyorum. Takip olan herkese şöyle kocaman selam olsun. Yani bir sonraki daha güzel videolarla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.